Tamam, tepkime oluşacak bakayım. Arkadaşlar tepkime oluşunca bu yükseklikleri anlatıyor. Mesela şunu göstermek istiyoruz.
Bu dönemde dünya bir Kambriyen patlaması dediğimiz bir olay gerçekleşiyor ama buranın en önemli özelliği ozon tabakası oluşmaya başlıyor. Arttırarak biz ne yapıyoruz? Doğaya zarar veriyoruz. Bu konuda artık bilinçli olmamız gerektiğini düşünüyoruz.
40 yaşındadır. Anlaştık mı? O zaman nasıl sayacağız? Sadece açık renkli halkaları saymamız bizim için yeterli olacak. Saydığımız zaman ağacımızın 140 yaşında olduğunu görmüş olacağız. Peki sizce bu halkaların bazıları neden?
Evet, elleri tutuştunuz değil mi? Şimdi sen aradakiler elleri tutuşuyor. Şimdi sen elini buraya koy ve sen elini buraya koy ve kolu çeviriyorum bakın. Kolu çevirdim, elleri tutuşmayan var orada.
Olacak, yağış mı olacak, yağmur ya da kar yağışı. Yağmur olur başka. Ağaçlar yaprak olur. Ağaçlar yapraklarını dökerler, kururlar değil mi? Aferin size. Hadi yazın. Doğa yapay mıdır? Yapaydır. Aferin size. Kime kadar gelecek bu azot? Bizlere kadar gelecek arkadaşlar. Daha sonra da bu
İçerisi artık gürültülü, çocuk sesleri, cıvıltılar geliyor. Bu bize de mutluluk veriyor. Bu bağlamda interaktif deney düzeneklerimiz genellikle iklim değişikliği, çevre kirliliği, atık ayrıştırma, yenilenebilir enerji kaynakları, işte bizim yürüttüğümüz iklim değişikliği ile ilgili çalışmalar, sürdürülebilir enerji iklim eylem planı gibi farklı temalarda kurgulanmış olan interaktif deney düzeneklerimiz var bu bilim merkezinde. Amacımız iklim değişikliği ile ilgili çocuklarda bir bilinç oluşturmak, bir çevre bilinci oluşturmak. Tek sayıda deney düzeneği var burada. Şu anda aktif olarak 70 civarında deney düzeneğini hizmete sunduk. Toplamda 120'ye ulaşacak. Bizim hedefimiz buraya giren çocuklar buradan çıktıklarında en azından birkaç konuda buraya girmeden önceki durumlarından daha bilinçli bir düzeye ulaşmış olmaları. Bunu hedefliyoruz. Bu ısınmayı durdurabilmemiz için bizim toplumsal yaşamımızda ciddi değişimler yaratmamız gerekiyor. Bu değişimi yaratabilmek toplum içerisindeki yetişkinlerde çok daha zor oluyor. Fakat çocuklarda bazı gerçeklikleri gösterdiğinizde bu değişimi çok daha hızlı bir şekilde Yapabiliyorsunuz. İklim değişikliği konusundaki uyum ve azaltım çalışmalarında çocukların rolü çok büyük.
Merkez çok güzel, çok güzel deneyimler yapmışsınız. Buraya gelin, çok fazla bilgiler öğrenebilirsiniz. Ücretsiz olarak gelebiliyorsunuz.
Deneyler çocuk yaştaki insanların bile anlayabileceği şekilde olması gerçekten çok etkileyiciydi. Yani genelde çok anlayamam diye düşünüyordum ama gayet anlayabildim. Genel olarak çevre kirliliğine dikkat edeceğim ve çevremdeki insanları uyaracağım.
Araba gazlarının dünyaya çok büyük etkileri varmış. Onları çok öğrendik. Işıkları evde açık bırakmayalım. Çok kirlilik yapıyor. Özellikle karette karetteler. Işık dünyada çok olduğu için bu karetteler de güneşe doğru gittiği için bunlar güneşi yönünü bulamayınca ölüyorlar. Veya araba altında kalıyorlar. Normalde ben gece ışıklarımı açık bırakıyordum ama artık bırakmayacağım.
Mersin'in böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Tıklım tıklım büyük bir ilgi var. Ben de inceledim. Yani özellikle yaparak, deneyerek yapma fırsatı olduğu için çocuğumla ben çok memnun kaldık. Dokunarak yapıyoruz. İçerideki gösteri de çok güzeldi. Herkesi buraya bekliyorum.
Burada böyle bir yerin açıldığını duyduğumuzda bayağı heyecanlandık. Uzak olmasına rağmen gelip görmek istedik ve çok beğendik. Mersin'de bir eksiklikti bence. Benim burada en çok ilgimi çeken özellikle kendi alanımla ilgili işte Pisagor teoremi olsun veya dünyanın oluşumu olsun ve bunların interaktif bir şekilde sunulması olsun. Hani görsel bir şekilde sunulması olsun. O teknolojiyle beraber bunların ortaya konulması çok hoşuma gitti.
Oğlumu getirdim. Onu eğlendirmek amaçlı gelmişken aynı zamanda öğretmen gözüyle de burayı incelemek istedik. Kendi öğrencilerimizle de gelmek için. Eğer öğretmenlerse öğrencileriyle, anne babalar da çocuklarıyla gelebilirler. Çok güzel ve zevkli bir yer.
Ne yapıyor? Fotosentez yapıyorlar değil mi? Fotosentezle karbondioksit alıyorlar, oksijen veriyorlar ve bu
Karbondioksit alıp ne üretiyorlar? Oksijen ve besine dönüştürüyorlar değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Güneş ışığımız geldi, topraktan suyumuz geldi, atmosferden karbondioksiti aldılar. Sen bak bakalım. Panjurlarımıza baktığımız zaman elektrik ne kadar
Sonra atmosfer sıcaklığımız arttı. İlerleyen yıllarda 2 derece daha artması, önümüzdeki yüzyıl içinde 2 derece daha artmasını
Çevireceğim ve lambaları daha az elektrikten daha çok elektrik harcamaya doğru hareket.
Ben bir astronomum. Astronomun ne olduğunu bilen var mı? Ne? Gök bilimi. Gök bilimi, evet. Peki.
Bazı insanların her gün işe gidip geldiği mesafeden daha az. İlk uydunun gönderildiği 1900 geliştirme, insanlık tarihinde ilk defa gezegenimizden ayrılmamıza ve gezegenimizin ötesinde neler olduğunu araştırmalarca süren zihinsel ve fiziki süreçlerden geçmesi gerekir. İhtiyaç duyulan yeteneklerin gelişmesi.
Tamam, bas bakalım. Bak doğru yapınca yeşil yanıyor. Elektroniğe geçti. Elektronik atıkları.